Girdik mi orada? Evet, sonunda çıkabildik. Çok şükür.
Nerede?
Bak, buranın beyaz tavşan var. Nasıl tıkır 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 tıkır, gördün mü? Gördün mü?
Gördüm.
Şu an Aşı Koyu'nun yanındayız. O aşı karşıda da Aşı Koyu var. Buraya arabayla da geliniyor ama yolu bir yerden sonra bozuk. Biz ilk defa denizden buraya iniyoruz. Burada da ıssız ayrı bir sahili var.
Bunlar da çok ilginç kayalar. Sanki volkanik gibi. Dalgalı bir denizde seyir yapıyoruz. Zaman zaman büyük dalgalar var. Şu an geleceğimiz koya gidiyoruz. İnşallah kapalı bir koy görünüyor ama inşallah bu kadar dalga rüzgar almıyordur şu gece. Yaklaşık yarım saatlik sallantılı bir seyahatten sonra gideceğimiz yere yaklaştık. Az kaldı, varıyoruz. Acıktık, evet. Ben de ilk kez geleceğim bu koya, çok heyecanlıyım. İnşallah hüsrana uğratmaz bizi. Ve geceleyeceğimiz koya geldik. Gerçekten güzel görünüyor.
6, 7, 6, 7.
Hadi bakalım çapamızı atalım.
Ay öyle tatlı, öyle güzel ki. Vallahi ben bu
Hazırlıklarımızı yapalım.
Köftelerimiz kızarıyor.
Köftelerimiz. Organik domateslerimiz bahçeden.
Tuz atayım şöyle.
Tamam yeter, tuza boğdu. <laughs>
Böyle.
İşlerde de kuzumuzu vardı ama bir kuzu çevirme de yapardık aslında. Bugün bayağı maceralı oldu. Sen anlat eşim. Yaşadıklarımızı.
Bu yere hiç gelemeyeceğiz sandım. Ama geldik çok şükür.
Detay verebilir misin acaba?
Yani ne sandım, tekerimiz mi patladı diyeyim. Bilmiyorum ne oldu. Bilyeler
Yani uzun bir süreden sonra tekneyi indirdik.
hasar görmüş.
Yaklaşık 6 ay, 7 ay olmuştur değil mi? 6-7 ay sonrası tekneyi indirelim dedik. Maalesef sol teker bilyesi yolda birkaç SOS verdi. Daha çok uzaklaşmadan. Sonra sanayiye inelim dedik. Sanayiye döndük. Sanayiye varamadan teker çıktı yerinden. Bilye dağıldı. Usta götürdük vesaire beklerken ve 200 saatimiz ona gitti. Değiştirdik. Sonunda indirebildik denize. Ama saat 4'ü buldu yani saat. Siz siz olun. Romörkünüze de tekneniz kadar iyi bakın. Ay. Türk kahvesi hazırlıkları. Karanlıkta biraz ama. Ama görüyorsun eşim herhalde değil mi?
Görüyorum ama inşallah kahvesini fazla kaçırmamışım.
Bir şey olmaz ya. Eksik olsun fazla olsun eksik olmasın.
Ben acı kahve seviyorum ama bilemiyorum.
Günaydın, günaydın.
Güne başladık bu güzel koyda. İnşallah birazdan sezonu da açacağım. Deniz suyu fena değil. Çok da soğuk değil. Sen de girersin değil mi?
Hayır.
Girersin. Buraya kadar gelmişken bu koya her türlü girilir. Eşimin kendine özel yaptırdığı fincanı. Her yere bununla gidiyor.
<laughs> Hayır.
Benimki anonim işte.
Fincan.
Herhangi bir fincan. Tavuklarımızdan haşlanmış doğal köy yumurtası, organik. Masada tabii o hep organik olmayan şeyler de var. Krem peynir gibi. Domateslerimiz organik. Doğal bahçemizden. Bahçemizdeki zeytinlerden. Zeytinlerimiz. Kendimize bir gölgelik yaptık. Sabah bir amca geldi. O da 2 saat uyudu gitti. Balıkçı. Kahvaltıyı yapacağız, sonra yeni bir koya, yeni bir keşfe daha gideceğiz. Evet, adını bilmediğimiz bu koyu terk ediyoruz. Şimdi İnardı Koyu diye bir yer var. Oraya gideceğiz. Ben de ilk defa göreceğim. Bakalım nasıl.
Belki de tam şurada küçük sevimli bir koy vardır. Bu minik koyun tam yanında da İnardı koyu var. Burası da güzelmiş gerçekten. Kalmak için de iyi. Korunaklı görünüyor. Bayağı sakin. Dalgasız. Yalnız su çok güzel değil mi ya? Vallahi şahane görünüyor. Cam gibi tertemiz suyu var. Neredeyiz eşim? Evet. Şu an Sarıgerme'deki Babadağ Adası'nın, pardon Babadağ değil ya. O Fethiye'deydi. Baba Adası'nın iç tarafındayız. Burası minik koy gibi bir yer. Ama suyu çok güzel. Ayrıca bu adada tavşanlar var. Birkaç tane gördük. Giderken belki tekrar görür müyüz bilmiyorum.